Hurma'da bulunan sonsuz üstünlükler. Ebu Zekeriya Yahya el-Küfi hazretleri kıraat ve hadis alimlerindendir. 131, miladi 748'de Küfe'de doğdu ve orada yetişti. Süfyanı Sevri, Abdullah bin Mübarek, Fudail bin ve Veki, Bin Cerah gibi alimlerden hadis dinledi. Ayrıca kıraat ve fıkıh alimlerinin derslerine devam etti. 203 miladi 818'de vefat etti. Kitabül Harak isimli eserinde şöyle buyuruyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Oruçlu olan kimse hurma ile iftar etsin. Çünkü hurma bereketlidir. O server hurma ile iftar ederdi. Hurmanın bereketli olması şöyledir ki onun ağacına nahle denir. Bu ağacın yaratılışında topluluk ve adalet vardır. İnsanın yaratılışı da böyledir. Bunun içindir ki peygamberimiz Nahle ağacına Adem oğullarının halasıdır dedi. Halanız olan Nahle'ye saygı gösteriniz. Çünkü bu ağaç Adem aleyhisselam'ın çamurundan kalan artıktan yaratılmıştır. buyurdu. Görülüyor ki Nahle Adem aleyhisselam'ın çamurundan yaratılmıştır. Nahle'ye bereket buyurması bunda her şeyin bulunduğu için olsa gerektir. Bunun için Nahle'nin meyvesi olan hurma yenince insanın parçası dokusu olur. Böylece hurmada bulunan her şey insana da aktarılmış olur. Hurmada bulunan sonsuz üstünlükler bunu yiyende de bulunur. Hurmayı yiyen herkes böyle olur ise de oruçlu kimse iftar zamanında şehvetlerden ve dünyanın geçici zevklerinden temiz olduğu için hurmadan pek çok istifade eder. Anlattığımız faydaları daha tam ve daha olgun olur. O server müminin sahurunun hurma ile olması ne güzeldir. Buyurdu bu da belki, hurma insanın dokularına karışınca, insanın hakikatini tamamladığı içindir. Oruçlu iken, böyle şey olmadığı için, bunun karşılığı olarak sahurda hurma yemenin güzel olduğunu bildirmiştir. Hurma yemek, çeşitli yemekleri yemek gibi faydalı olmaktadır. Hurmanın bu bereketi, kendisinde her şey bulunduğu için, iftar zamanına kadar insanda kalır. Hurmanın bu faydası, ancak İslamiyet'e uygun olarak yenildiği, İslamiyet'ten kıl ucu kadar ayrılık bulunmadığı zamandır. Tam faydasına kavuşmak için, bir ağacın bir meyvesi olarak değil, bildirdiğimiz topluluğunu, bereketini düşünerek yemek lazımdır. Yalnız bir meyve olarak yenirse, yalnız madde, kalori faydası elde edilir. İşin iç yüzü bilinerek yenirse, bereketine kavuşulup, batını da besler. Bereketine kavuşmadan yemek kusur olur. 12 Nisan 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek